İki tane kardeş yan yana evleri var. Yıllarca aynı çatının altında kaldılar. Kardeştiler, aynı anneden doğdular, aynı babanın evladı onlar. Aynı sofraya oturdular. Yıllarca aynı sahana, aynı tasa kaşık vurdular. Ama şimdi bir karış yerden dolayı bayram gelir, cuma gelir. Birbirine selam vermezler. Ey müminler, Müslümanlar, Şas bin Kayslar, münafıklar her dönemde aranızda olacaklar. Eğer birisi yanına geliyor, sana diyorsa, bak o kardeşim var ya, o senden daha fazla hak aldı. Bir karış onun tarafına geçti. Senin içinde bir öfke ateşi, bir nefret ateşi, bir buğz ateşi yakıyorlarsa, tutuşturuyorlarsa, amcana karşı, halana karşı, ağabeyine karşı içinde nefret tohumları ekiyorlarsa, bil ki onlar Şas bin Kays'ın adamları. Şimdi Peygamber aleyhissalatu vesselam 120 yıl birbiriyle savaşanları kardeş yapan Muhammed aleyhisselam, ey Ahmet'le Muhammed, aynı anneden doğanlar ve sonra bir karıştan dolayı birbirine düşman olanlar, bayramda selamlaşmayanlar, kucaklaşmayanlar, Muhammed Aleyhisselam ruhaniyetiyle sizi seyrediyor. Ebi davel cahiliye, cahiliye davasına sarılacak Efendimiz Aleyhisselam'ın muazzez yolunu bırakacak mısınız? O buyurmuştu ki, وَلَا يَحِلُّ لِمُسْلِمٍ اَنْ يَهْجُرَ أَخَاهُ فَوْقَ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ. Bir Müslümana kardeşini 3 günden fazla terk etmesi helal olmaz. Peki ya sen, haftalar geçti, aylar geçti, kardeşine, amcana selam vermiyor, namaz kılıyor, hacca gidiyor, oruç tutuyorsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem seni çağırıyor. La tebâgadu ve la tehâsedu ve la tedâberu. Kardeşlerim, Allah Resulü aleyhisselam, Müslümanlar, aynı safta namaz kılanlar, aynı mahallenin camisinde Allahu Ekber diyenler, birbirinize buğz etmeyin. Birinizin malı daha fazla diye öteki ona haset etmesin. Sırtınızı birbirinize dönmeyin. Yani arkamızdan Peygamber aleyhisselam bize bağırıyor. Ama ben diyorum ki yok ya Resulallah, ben öfkemi seviyorum, ben nefreti seviyorum, ben bir karış için sonuna kadar mücadele etmeye devam edeceğim. Kardeşlerim, bu nasıl bir iman? Peygamber bağırıyor, Hazreti Muhammed Aleyhisselam çağırıyor, sen yapmayacaksın. O ne yaparsa yapsın, o neler söylerse söylesin, öfkeni sen gömeceksin.
Allah için o adımı sen atacaksın. Komşuydunuz. Sonra birinizin arabası daha yeni oldu. İşi daha gelişti. Çocukları okudu. Sonra haset başladı. Neden o öne geçti diye. Tavuklar bir tanesi bahçenize geçince, inek başını uzatıp sizin bahçeden bir lahana yiyince bu kavga konusu oldu. Bundan dolayı birbirinize buğz ettiniz, kaplarınızı kapattınız. Haftalar, aylar, yıllar geçti ki artık selam vermiyorsunuz. Resulullah Aleyhisselam size diyor ki, La tebâgadu ve la tehasedu ve la tedaberu. Sen işittim ya Resulallah, emrin başım gözüm üzere diyecek, döneceksin komşunun kapısına vuracak, ben geldim diyecek. Geçmişe dair tek bir kelime etmeden Allah için kucaklaşmaya geldim. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın emrine uyup da geldim diyebiliyor musun? Şas bin Kayslar'ın kurduğu tuzağın içerisinde akrebin kıskacında mı kalacaksın, yoksa Allah için adım mı atacaksın?